İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben Hilal Hanım'ı çok beğeniyorum. Çok izleyerek, yani severek izliyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ee, bana benim bir sorum olacaktı. Benim kızım yirmi iki aylıkken bir havale geçirmişti. Ee, şu an kızım dört buçuk yaşında. Bir de bir buçuk ay önce geçirdi. Ee, ama biz nöroloğuna götürdük. Dedi ki kız çocuğu olduğu için ilkinde su çiçeği geçirmişti. Tam bitiminde yakaladı bizi. Çok kısa evrede sürdü. İkincisi de çok kısa sürdü. Boğaz enfeksiyonundan olduğunu söylenildi. Bunun için ilkinde biz E E G falan çektirmiştik. Her şey temiz çıktı. İkincisinde bunlara gerek yok. Allah korusun bir daha olursa o zaman gerekli denildi doktor bize. Hiçbir şey çekmediler. Bir ay önce gittim. Bu normal mi? Hani yapılması gerek miydi, gerek değil miydi? Ona tereddütte kaldım. Bilginizi almak istiyorum.
Ben çok bilinçli takip ettiğinizi düşünüyorum bebeğinizi. Şimdi bebek iki kez kısa süreli ateşli havale geçirmiş. Eğer ateşli havalenin süresi beş dakikadan daha azsa biz bunu basit ateşli havale grubunda yorumluyoruz. on beş dakikadan uzun sürerse ve sadece çocuğun bir tarafında, mesela sadece elinde titreme şeklinde havale geçirilirse bunu biraz daha komplike gruba alıyoruz ve tekrarlamalar sık olduysa. Şimdiki ateşli havaleye bakışla geçmişte bakış arasında bazı ufak tefek farklar var. Eskiden çocuğun havalesi iki kez olursa ateşli havalesi koruyucu ilaç başlanması düşünülebilirdi. Şimdi ateşli havalenin tahminlerden daha riskinin az olduğu düşünülmekte. Hele hele beyin dalgalarında bir odak yoksa o zaman çocuğun ilaçsız olarak takip edilmesinde fayda olduğu bilinmekte ve bu şekilde takip yapılmakta. Sizin bebeğinizde iki kez havale olmuş ve bunlar kısa süreli olmuş. Muhtemelen çocukta herhangi bir beyinle ilgili bir odak bundan sonrasında epilepsi veya sara hastalığı dediğimiz hastalığı, yani soğuk nöbet çıkartacak bir durum söz konusu değildir diye düşünüyorum. Bilgiler bu şekilde. Ancak eğer ikinci kez havaleyi geçirdiyse ve de ailede havale geçiren, daha önceden ateşli veya ateşsiz havale geçiren varsa, benim önerim doktorunuzla da işbirliği yaparak bir beyin dalgalarını çektirip tam olarak emin olmak. Ateşli havalelerden sonra çekilen beyin dalgalarının, biliyorsunuz beyin dalgası çekmek çocuğun herhangi bir şekilde vücuduna bir şey vermek değil. Beyinden gelen elektriksel aktiviteyi kağıda dökmek demek.
Bu tamamen normal olsa bile, hani bir zararı yok bunun teknik olarak yapılmakta. Eğer gerekli ise, doktorunuz da gerekli görürse bunu yaptırabilirsiniz. İçinize sinmiyorsa, ailede nöbeti geçiren varsa veya sarası olan varsa gene yaptırabilirsiniz. Burada dikkat edilecek şey, çocuk havaleyi geçirdikten sonra biz hemen E E G'yi denilen beyin dalga kaydını yapmayız. Aradan bir iki üç hafta geçtikten sonra çektirtmek daha sağlıklıdır tıbben. Sizin de bu şekilde bir yol takip etmeniz söz konusu olabilir. Şu ana kadar olan takiplerinizde ben bir yanlışlık, bir hata görmüyorum. Yaklaşım bu şekilde olmakta. Ama rahatsızsanız doktorunuza bunu bildirin. Yani sonuçta çocuğa zararı olmayan, invazif olmayan bir tetkiktir ve kısa süreli sonuçlanan bir tetkiktir. Bunu yaptırabilirsiniz ama kafanızda şu tarif ettiğiniz tablolara göre bir soru işareti bırakmayın. Yani endişelenmeyin. Çocuğunuzda muhtemelen herhangi bir sıkıntılı durum olmayacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok geçmiş olsun.